Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 93 Harbi'nde 1876 yılında İtalya Krallığı ile oynayacağız. Evet, İtalya Krallığı serisine başlıyoruz. Bu arada Osmanlı serisinin ikinci bölümü nerede diye soranlar olacaktır. Onun devamı gelmeyecek. Çünkü Osmanlı serisini yapmak mantıksız geliyor bana. Niyeyse. Yani ilk videoyu çektikten sonra devamını getirmek istemedim. Ama İtalya serisinin devamı gelecek. Evet. İtalya Krallığı olarak başlayacağız bakalım. Ayarlarımızı ayarlayalım. %75 elay saldırganlık gayet iyi. Yani ne çok düşük ne çok yüksek. İdeal diyebileceğimiz bir elay saldırganlık. Buradan çiftlik inşa edelim ilk olarak Roma'ya. Askerlerimizi dağıtalım ve vergilerimizi arttıralım. Vergimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı ayarlayalım. Bu seride amacımız İtalya'yı arşa çıkarmak olacak. 50 teknoloji puanımız var. Gayet güçlü bir devlet olarak başlıyoruz. Evet, geri kalan 5 puanı, geri kalan 10 puanı nereye harcasak? Üretim gelirine falan harcayalım. İlerleyen dönemlerde yatırımlarla ülkeyi geliştiririz. Öncelikle ana hedefimiz ülkemize limanlar inşa etmek olsun. İtalya'nın zaten güneyden işgal edilmek gibi bir olasılığı yok ana karamızın. Kuzeyden işgal edilebiliriz. Kuzeyde bizim sınırımız olan iki büyük devlet var. Onlarla ilişki geliştireceğiz. Onlara dikkat edeceğiz. Avusturya, Macaristan ve Fransa'ya dikkat etmemiz gerekecek. İsviçre'yi çok kolay bir şekilde alırım. Orada Almanya'da birliğini sağlamış bu dönem gördüğünüz üzere. Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Alman İmparatorluğu, Rus İmparatorluğu ki bayağı büyük gördüğünüz üzere.
Çin Hanedanı burada yine bizim için problem yaratabilecek devletlerden biri. Hele ki batıya doğru genişlerse problem olur bizim için. Onun dışında şimdi Fransa ile ilişkilerimizi iyi tutalım. Avusturya Macaristan'la da ilişkilerimizi iyi. Avusturya Macaristan ve Alman İmparatorluğu'yla da ilişkimizi iyi tutalım. Evet. Hani normal şartlarda Tunus'a ilerlerdim ama Tunus Osmanlı'nın vasalı ve Osmanlı'yla oyunun başında direkt savaşmak istemiyorum. Savaşamayız abi. Osmanlı çünkü bizden ne yazık ki güçlü, gördüğünüz gibi. Aramızda fark var. Bu manada ilk yapacağımız hamle Fransa ya da İsviçre üzerine olacak. Hani ciddi anlamda genişleyebilmemiz için. Avusturya'ya şimdilik saldırmayı düşünmüyorum. Bu arada bakın böyle buradan ismi gözüküyor Avusturya Macaristan İmparatorluğu ama böyle yaptığım zaman gözükmüyor. Niye bilmiyorum. Böyle gözüküyor ama. Avusturya'cığım sakin ol. Sakın benimle kötü ilişkiler kurma. Evet, kim benimle ilişki geliştirmiş? Dominik Cumhuriyeti. Dominik Cumhuriyeti kimin vasalı? İngiliz'in vasalı mı? Nasıl ya? Neyse bunu pek bilmiyorum. Sorgulamayacağım. Birleşik Krallığın vasalıymış. Hani İspanya'nın vasalı falan olsa anlardım da. Ve İsveç de bize hakaret etmiş. Evet. Şimdi ilk hedefimiz Yunanistan'ı almak olacak. Yunan adalarını alacağız. Osmanlı'yı sıkıştırmış olacağız bir nevi. Ama Osmanlı'nın yıkılmasına da izin vermeyeceğiz. Yani Osmanlı yıkılırsa Rusya bayağı genişler. Rus İmparatorluğu o manada. Seri boyunca amacımız Osmanlı'yı içten hem çökerteceğiz. İngilizlerin yaptığını yapacağız işte, anlayacağınız. Gel gel. Evet, bayağı büyük kalabalık bir askerle saldırdığımızdan dolayı çok rahat bir şekilde buraları ele geçirdik. Bu arada o askeri terhis etmeyeceğim. Oradaki 19 askeri.
Şuralara da limanları inşa edelim. Bizim olacak çünkü buralar. İşimize yarayacak bölgeler abi burası. Şuraya asker çıkartalım Malta'ya. Malta'yı da kendi topraklarımıza katalım. Burası da bizim değilmiş. Burada da para biriktirip orayı da alırız. Buraya bir liman yapalım. 11.000 askeri aslında dağıtmasak mı diyeceğim de dağıtmayıp ne yapacağız abi? Ne yapayım? Fas'a mı saldırayım? Ki aslında mantıklı bir fikir. Yani Fas'a saldırmak. İspanya kapmadan Fas'ı ben kapsam iyi olacak. İspanya bazen saldırıyor çünkü Fas'a. Ben daha önceden oynamıştım. Başka bir devlet olarak. Yalnız İspanya'nın burada iki toprağı var. Gördüğünüz gibi Fas'ta. İspanya ile de ilişkilerimizi iyi tutsak iyi olacak. İspanya'da bizim için sıkıntı yaratabilecek devletlerden bir tanesi. Hatta saldırmazlık paktı falan imzalayalım diyeceğim ama kabul etmeyecektir büyük ihtimal. Aa, etti. Şaşırdım. Şimdi o kadar asker yetmeyecek abi. Biz öncelikle bir Yunan'la bir barış yapalım. Biz bir Yunanistan'ı komple alalım hocam. Evet, Yunanistan Krallığı artık İtalya hakimiyetinde. Burası bizim eski topraklarımız. Yani Venedik'in elindeki eski topraklar olduğu için. Bir kısmı. <clears throat> Biliyorsunuz. Evet, evet Yunanistan'ı aldık. Ve şimdi sıradaki hedefimiz Fas. Roma'dan asker basmamak daha mantıklı şimdilik. Şurada limanlar yapalım. Gelirimiz artsın. Tamamdır. Şimdi şuradaki toprağı da kolonize edelim ve buraya da bir liman yapalım. Avusturya tarafına kaleler döşesem iyi olacak. Önlem yani. Ne olur ne olmaz. Hem liman yaptık hem kale kule yapalım.
Kuzey cephemize, yani sınırımızın olduğu her yere kaleler ve kuleler inşa edelim abi. Bu manada düşmanlarımızın ne yapacağını görmüş oluruz. Hani ne kadar asker bastıklarını falan görmüş oluruz sınırda. Gerçi bize çok da tehdit çıkarabilecek bir düşman yok galiba buralarda. Hani biz aramızı iyi tuttuğumuz sürece bize kimse saldırmaz. Umarım. Bayağı bir kale kule yaptığımız için. Orada kaleleri bir de ikinci seviye yapacağız abi. Bir de onlar var. İkinci seviye kaleler yapmak var. Kaleleri sağlam yapacağım ki ileride savaştığımızda falan buralarda sağlam bir savunma hattı oluşturalım. Kolay kolay yenilmeyelim diye yapıyorum buralarda. Bunları önemli şeyler bunlar. Şöyle de bir liman yapalım. Ceneviz'in Cenova şehrinin limanı yok abi. Ha, varmış. Yapmışım demek ki. Evet. Venedik'te nasıl liman olmaz ya? Venedik en önemli liman şehirlerinden biri. Hemen yapalım buralara. Evet, limanlarımızı da yaptık, inşa ettik. Biraz para biriktirelim şimdi. En azından bir kısım limanı inşa ettik abi. Bu limanlar bizim gelirimizi arttırmak konusunda en önemli gelir kaynağı. Hani çok kolay arttırıyorlar geliri. Gerçekten diğer yatırımlar kadar önemli. Ne kadar çok limanınız varsa geliriniz o kadar hızlı artıyor. Gerçi biliyorsunuzdur. Ben niye anlattıysam. Evet. Otranto'ya da bir liman yapalım. Lidya şehri diye geçiyor ama Otranto diyeceğiz biz buraya tabii ki de. Evet. Bütün İtalya'ya liman döşedik abi. Gerçekten ülkeye şey geliyor. Ne derler ona? Yatırım yapıyoruz. Ülkeyi geliştiriyoruz. Buraya da bir kale kule yapalım. Fransa sınırı malum. Ne olacağı belli olmaz. Fransa'nın adası var.
Şöyle üniversitede yapalım hatta buraya gerekirse. Paramız boşa gitmesin abi işte. Kütüphanedir, üniversitedir yapalım. Araştırmamızı arttırır. Biraz yatırım yapmış olduk. Gördüğünüz gibi adalarımıza. Yalnız kuzeydeki kısma çiftlik yapılamıyorken güneydeki kısma çiftlik yapılabiliyor abi. Gördüğünüz gibi. Videoda 13 dakika olmuş. Vay be ne çabuk geçti. Diyeceğim de. Çok da fazla savaşmadık abi. O zaman bir Fas savaşı yaparaktan videomuzu öyle bitirelim. Fas savaşı için para biriktiriyorum. Ondan sonra devam edelim. Evet efendim, paramı biriktirdim. Askerleri bastım. Toplam 32.740 askerimiz var. Fas'a saldırmak için ve Fas savaşımız başlıyor. Fas'ın Fransa ve İspanya ile arası hiç iyi değilmiş. Bu iki devlet yemeden biz yiyelim onları. Fas'ı biz ele geçirelim. Bu manada işimize yarayacak abi Fas. Hem bir bakarsınız belki Amerika'ya da gideriz. Burada savunma yapacağız abi. Biraz o kayıp versin. Ben niye kayıp vereceğim? Kendimi zorlayacağım yani. Dene dene gel gel. 12.000 asker var. Hatta biraz daha asker basıp getireyim çünkü şey olacak. Roma'dan basma. Napoli'den bas. Napoli ve diğer yerden bas. Evet. Saldır saldır, bir şey olmaz. Savunmamız güçlü abicim. O tamamen saldırmayı bırakıncaya kadar savunacağız biz. Orada İspanya'nın oralarda askeri varmış gördüğünüz gibi. Evet. Buraya biraz daha asker getirelim. Saldır, devam et ya. Sorun yok. Gördüğünüz gibi ben çok az kayıp verirken o daha çok kayıp veriyor. Mantıklı bir taktik. Neden daha önce hiç aklıma gelmemiş? Her neyse, 9609 asker daha geldi. 19.000 askerimiz oldu. Hatta 20.000 askerimiz oldu. Yani verdiğimiz kayıba nazaran onun verdiği kayıp daha fazla abi. Yok ya, oraya o kadar asker yollama. Şuraya da yollayacağız. Bu şekilde paylaştıralım askerleri ve tamamdır. Gördüğünüz gibi Fas'ın artık ordularını erittik tamamen.
Fas'ı ele geçirmek için. Evet. İtalya ilk sömürgesini ele geçiriyor. İlk sömürgemizi alalım bakalım. Gerçi Fas'ın tamamı bizim değil ama olsun. Büyük bir kısmı bizim olacak şimdi. Bir kısmı İspanyol'un elinde ama önemli değil. Orayı da alırız yeri geldiği zaman. Zamanı geldiğinde. Abi şuraya bir kısım askeri şey yap. Orayı unutmuşuz. Oh, öyle yapacağını tahmin etmem gerekiyordu. Yayıldı. Ama çok da problem değil bizim için yayılması. Durdururuz umarım. Evet. Şuradan sen buraya, sen de buraya gidiyorsun. Sen hatta şöyle yap. Zaten daha fazla asker çıkaramayacağı için. Şöyle şuraya yayılırsa diye oraya da önlem alalım. Evet. Önlemlerimizi aldık ve işimize yaradı önlemlerimiz. Evet, bir sıkıntı olmadı ve Fas'ın tamamını ele geçirdik. Şimdi askerlerin hepsini Rabat'ta toplayalım. Ve Fas Sultanlığı'nı ele geçirmiş olduk. İspanyolların aksine sadece iki tane önemli şehrini alıp bırakmadık. Tüm limanlarını ele geçirerek sömürge haline getirdik. Evet. Oradaki askerleri de toplayalım ve oradaki askerleri dağıttım ve toplayalım bakalım askerlerimizi Rabat'ta. Hadi toplanın. Yalnız 19.000 askerle geldik. 20.000 askerle geldik. Geriye kaldı sadece 12.000 asker. Yani çok da fazla kayıp vermemişiz gördüğünüz gibi. Çok kolay bir şekilde kazandık. Evet. Bakalım tamamını alabileceğiz mi? Fas'ın. Tamamını alamazsak alamayacağız büyük ihtimal diyecektim ki tamamını alamadık, evet. Neyse, kuzeydeki önemli şehirlerini aldık. Güneydeki şehirler kaldı. Hatta şurayı alma, şurayı da alma, şu birlikleri alma. Ya da al ya, bir şey olmaz. Ne olacak?
Kaç puan kalıyor? 2 puan kalıyor. 2 puan kalması şu üçlüklerden bir tanesini alırdım ama alamayacağım. O yüzden şöyle şunları alalım ve evet, büyük ölçüde aldık abi. Ve geriye burada 1600 asker daha kalmış. Evet, onları da dağıtalım ve evet, İtalya Krallığı Fas'a kısmen egemen oldu. En azından kuzey taraflarını komple ele geçirdik. Asimilasyonları da başlatalım ve ardından ya çok kolay bir şekilde başlatabiliriz. Hayır. Çok fazla paramız oldu abi. Ben niye çekiniyorsam, teker teker yapıyorsam. Şunları da yapalım da %100 olsun. Oralardan %100 yararlanalım. Evet, tamam. Evet, İtalya Krallığı olarak ilk bölümümüz bu şekilde, ilk bölümde bu şekilde hareket, bu şekilde davrandık. Bu şekilde hamleler yaptık. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Evet, artık Fas'ın Fransa eline falan geçmek gibi bir riski yok. Çünkü Fransa'nın ne İspanya'nın eline geçmesi gibi bir risk kalmadı. Bu arada İspanya ile saldırmazlık paktımızı tazeleyelim. Saldırmazlık paktımız bitmiş. Saldırmasını hiç istemiyorum. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal İsviçre'ye saldıracağız. Çünkü İsviçre bizden nefret ediyor. Evet. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu seride amacımız Roma İmparatorluğu'nu kurmak. Olabilir, olmayabilir. Ona henüz karar vermedim hani. Belki ileride güçlenince kurarız. Önce Batı Roma, sonra Roma İmparatorluğu şeklinde. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi ben kaçtım.